<clears throat> Başlayalım. Haydi bakalım. Başlayalım gençler. Şöyle tüm TUS sorularını, kardiyovasküler, solunum, sinir sistemi, endokrin, üriner sistem sorularıyla beraber hem tekrar etmiş olacağız. Hem de siz çıkmış soruları görerek çıkabilecek sorular hakkında da bir önceden bilginiz olmuş olacak. Bakın hep soruluyor ya, söyleniyor ya. TUS soruları artık çıkmıyor eskiler. Öyle değil aslında. Çıkıyor. Hatta çok çıkıyor. Bazen şekil değiştiriyor. Önceden diyelim ki tip iki pnömonisi direkt sürfaktan sentezi gibi soruyorlardı. Şimdi diyor ki sürfaktan eksikse ne olur gibi. Biraz daha yorum katarak soruyor. Ama sürfaktan aynı sürfaktan. Tip iki aynı tip iki. Yani şunu demeye çalışıyorum. Çıkmış sorular her zaman önemlidir. Bir konuya bakış açınızda sizin nerelere odaklanmanız gerektiğini size çok iyi gösterir. O anlamda ben sizin yerinizde olsam çıkmış soruları çalışmadan, çıkmış soruları bilmeden, bir konunun önemli yerlerini çok iyi görmeden başlamam. Size bunu sağlamış olacağız. Yani size tüm TUS sorularını farklı sistemler üzerinde çalışarak neresi önemli? Bir kardiyovasküler sisteme geleceğiz. Göreceksiniz ki kalp döngüsü, kalp sesleri ilişkisi her zaman önemli. Bundan diyelim ki yirmi yıl sonra bir TUS yapılıyor. Emin olun yirmi yıl sonra da oraları soracaklar. Şimdi de oraları soruyorlar. Geçmişte de oraları sordular. Sizler zaten bizim anlattığımız kısımlara çok dikkat ediyorsunuz. Bizim amacımız size full yaptıracak şekilde tüm konuyu sindirtmek. Ama bakın çıkmış yerlere odaklanmak, bir yere baktığınızda neresi çok önemli, bunu çok iyi şöyle görebilmek için TUS sorularının çıkmış olanlarını mutlaka çok iyi bilmeniz lazım değerli arkadaşlarım. Peki o zaman hazırsak başlayalım. Şöyle kardiyovaskülerden başlayacağım. Endokrin, solunum, sinir, üriner sistem diye teker teker gideceğiz. Birçok sorunun ortak olduğunu göreceksiniz bazen klinikte, bazen farklı branşlardan da bu sorular yapıyor olacaksınız. Evet, hazırsak başlıyorum. Kardiyovasküler sistem. Şimdi güzel arkadaşlarım, şöyle bir embriyosundan başlayalım. Ondan sonra kalp kasının özellikleri, kalp aksiyon potansiyeli, kalp döngüsü, E K G, dolaşım ve damar sistemini konuşarak devam edelim. bir.
Hangisi birinci aort arkusundan, faringeal arkustan gelişir sorusu. Faringeal arkusları bir hatırlayacak olursak, birinci faringealden maksiller arter ve eksternal karotis, X, X, max, max, eksternal dersiniz. Peki eksternal karotisler birden, internal karotisler, ana karotitler nereden? üç. ikiden ne gelişiyor? Stapedial arter seçeneklerde var. İkinci faringeal arkustan gelişiyor. Dikkat. Peki güzel arkadaşlarım, dörtten ne gelişir dersek aort dört diyeceksiniz. Dikkat, beşten bir şey gelişmez. Altıdan pulmoner arter gelişir. Dikkat. Peki bana neyi sordu? Şöyle bakın isterseniz. Birinci faringeal arkus diyorsa neyi arayacağım? Bir, maksiller arter. Birinci faringeal ya da aort arkusu ya da eksternal karotis, birinci faringeal arkus cevap olacak. Yıldız. Peki bir soru daha aynı konudan. Ductus arteriosus'un köken aldığı yapı aşağıdakilerden hangisi? Ductus arteriosus, bakın şurada baktığınızda altının normalde sağı var, solu var. Dikkat! Sağdan ve soldan ortak bir yapı. Pulmoner arter gelişirken altının solunun distalinden ductus arteriosus gelir. İşte bak, altının solunun distali cevap olacak. Yıldız. Demek ki ben ne yapacağım? Burayı çok iyi çalışacağım. Arcus aort, aort sorulur. Ana karotit sorulur. üç dersiniz. Pulmoner arter gelecek. Dikkat altı dersiniz. Önemli. Peki bir de fetal dolaşım soralım. Bunu pediatri de size anlatıyor. Fetal dolaşımda ductus, ductus venosus hangi damarlar arasında yer alır? Şöyle bir şeklimi görün istersen. Plasentadan tertemiz bir kan. Umbilikal venle geliyor ki oksijen içeriği en yüksek damar umbilikal ven olacak. Umbilikal ven daha sonra dikkat, ductus venosus'la hop vena cava inferiora, vena cava inferior'dan sağ kalbe, sonra dikkat ductus arteriosus'la aorta doğru gönderiyor. Bana neyi soruyordu? Ductus venosus diyordu. Venosus diyorsa zaten önce ven kısmına bakacağız. Yani neye? Umbilikal ven artı vena cava inferior diyeceksiniz. En azından arterleri bu soruda eleyeceksiniz. Dikkat, ductus venosus, aha tam şurada umbilikal ven, vena cava inferior arasındadır. Dikkat, şunu da sorabilir. Ductus arteriosus da sorulabilir. Dikkat. Peki.
Fetal dolaşımla ilişkili yakın zaman bir sorusu. Sağ ve sol kalbin karşılaştırması. Güzel arkadaşlarım, fetal dolaşımda bakın şurada sağ kalbe gelen kan. Dikkat! Akciğerler henüz rudimente ise büyük oranda. Nereye pompalanacak? Ductus arteriosus'a geçsin isteyecek. Dikkat! Ductus arteriosus'a sağ kalp kanı pompalaması için sol kalbe göre basıncı nasıl? Sağda basınç daha yüksektir. Yıldız, yıldız. O zaman bak, pulmoner arter basıncı aort basıncından daha yüksektir yıldız. Artı bir de hacimleri sormuş. Hacimler de şöyledir. Sağ kalbe gelen kan. Bakın bir kısmı. Dikkat, sol atriuma foramen ovale ile geçer. Foramen ovale ile kanın bir kısmı sola doğru birikirse, sol tarafta hacim artarsa, dolayısıyla sol tarafın atım hacmi, sol tarafın debisi ne olacak? Artacak. Bir şey fark ettin mi? Sağda fetal dolaşımda basınçlar, solda hacim ve debiler daha yüksektir. Bak ne demiş? İki eşittir demiş. Hayır, yetişkinde eşittir ama fetal dolaşımda eşit değildir. Peki birinci önermede seri şekilde bağlanmış. Eğer şu geçişler, ara geçişler, ductus arteriosuslar, mesela foramen ovaleler olmasaydı seri bir şekilde kan gelip ortak bir şekilde eşit miktarda dağılıp düzgün bir şekilde gidecekti. Ama bunlar olduğu için bu serilik bozulur. Yani seri bir şekilde pompalamaz, hacimler eşit değil. Dikkat, pulmoner arter sağda, basınçlar daha yüksek, solda hacimler daha yüksek dersiniz. Peki ductus venosus neye dökülür? Ductus venosus nereye dökülür sorusu. Neredeydi ductus venosus? Seviyorlar demek ki bakın. Ductus venosus, dikkat sen biliyorsun. Vena cava inferiorla umbilikal ven arasındaydı. Dolayısıyla ductus venosus nereye dökülür? Burayı kocaman bil o zaman. Vena cava inferior dersin, artı umbilikal ven dersin. Araya ductus venosus'u koyduğunda dikkat nereye döküldüğünü görürsün. Vena cava inferior cevap olacak yıldız. Bir fetal dolaşım daha. Hangisinde oksijen en düşüktür? Değerli arkadaşlarım, şöyle baktığınızda bakın şurada göstereyim isterseniz. Bak şurada adının superior olduğuna bakmayın. Vena cava superior, üst ekstremite ve beynin kirli kanını sağ kalbe doğru toplar. İpucunu verdim. Kirli kanını yukarıdan topluyorsa söyle bana, vena cava inferior'da oksijen basıncı, affedersiniz, superior'da oksijen basıncı nasıl olacak? Düşük. O zaman fetal dolaşımda hangisinde düşük diye verdiğinde farklı venlerle karşılaştırdığında vena cava superior, adının superior olduğuna bakmayın. Oksijeni düşük. En yüksek neredeydi dedim?
Umbilikal ven tertemiz bir kanı anneden getirdiği için en yüksek oksijene sahip damardı. Bakın şekil sorularını artırdılar diyoruz ya hep. Şekil soruları geldi. Hangisinin fetal dolaşımda numaralandırılan yapılardan hangisi doğumdan sonra işlev görmez? Hepiniz bilirsiniz ki dikkat, foramen ovale kapanıyor. Peki dikkat, bu hangisiyle gösterilmiş? Dikkat, dikkat, dikkat. Şuraya baktığınızda arkadaşlar, şuranın, pardon şuraya göstereyim ha. Şurada ductus, bakın arteriosus'ta şurada geçişi görüyorsunuz. Bir foramen ovale kapanıyor. İki, dikkat ductus venosus şurada kapanıyor. Peki ductus venosus veya foramen ovale'yi arayacaksak biz hangisi gösterilmiş? Yıldız, bak şurada ductus venosus bir numara ile gösterilmiş. Hatta size bir şey söyleyeyim. Prostaglandin E ikinin azalması yıldız burada kapanmada çok büyük etkili bir faktördür. O zaman ductus venosus şekil olarak da sorulabilir. Yıldız, yıldız. Peki. Devam. Şimdi damarların yapısına bakalım biraz daha. Fetal dolaşımdan çıktık. Aortanın tunika medyasında bulunan en belirgin yapı nedir? Güzel arkadaşlarım. Aort deyince aklınıza hep şu gelsin. Bak şöyle bir kalpten çıktık ya, kalp şöyle kalpten çıktık ya. Aort, aort kapağı kapalıyken dahi, yani kalp diastolde iken, dikkat, İkinci bir pompa gibi beklettiği kanı perifere doğru pompalar. İşte aortun bu pompa özelliği hangisiyle ilişkilidir? Dikkat, elastik, lastik, elastik laminalarla ilişkilidir. Yıldız, aort dediğimizde dikkat, büyük arterler bir, iki elastik damar olduğunu da unutmayınız. Elastik laminanın en belirgin olduğu damar aortanın neresinde? Tunika medyasında. Hatırlayın, içten dışa tunika intima media adventitia damarın tabakalarında. Medyada belirgin bir elastik lamina nerede bulunur? Aort diye de sorulur. Peki hangisinde bol düz kas ve elastik destek? Şimdi şu bol düz kas tanımı bizim için çok önemli. Bunu fakültelerde hocalar musküler arter diye anlatıyor. O kadar bol yani. Nerede bol dersem orta boy arterlerin en belirgin orta özelliği bol düz kas, biraz da elastik destekle beraber oluşturması. Mesela nerede? Abdominal aorttan ayrıldım. Mesela renal arter gibi. Orta boy arterlerde bol düz kasları ve bir miktar elastik desteği de görürsünüz. Sana şöyle sorabilir. Musküler arter olarak adlandırılan neresi? Orta boy arter. Çünkü bol düz kas dersiniz.
Peki kapiller duvarında bulunan aktin miyozin, tropomiyozin içeren, kontraktil işlev gören, bakar mısın üç defa sorulduysa daha da çıkar mı? Çıkar. dörtte çıkar, beşte çıkar. Kimi tarif ediyor? Kapillerlerin normalde güzel arkadaşlarım tunika medyası yok. Bunlar tek katlı endotel hücrelerinden oluşmuştur. Ancak kapiller gerektiği zaman vazomosyon dediğimiz hareketlerle, böyle hareketlerle genişleyip daraltıp oksijenin azalmış olan miktarını dengelemek için böyle kasılma işlevini de meydana getirirler. İşte bunu yapan kim? Perisit. Hangi özellik? Aktin, miyozin, tropomiyozin diyerek kontraktil işlev. Ama ben bunu farklı bir özelliğiyle bekliyorum. Bakın son yıllarda kök hücre sorularını arttırdılar mesela. Hering kanalı etrafında oval hücreyi karaciğerde kök hücre olarak sordular. Sana bir vaka verecek. Kapiller hasarlanma var diyecek. Bir çocuk düştü diyecek. Bu kapiller hasarlanmada onarım işlevi olan kim? Perisit. Yıldız, yıldız. İşte bu özelliğiyle gelecek yıldız. Hangisinde pencereli kapillerler bulunmaz? Biz normalde kapillerleri üçe ayırıyoruz. Bakın temelde üçe. Bir, sıkı, sağlam, somatik. İki, pencereli. Üç, sinüzoidal. Zaten sinüz deyince boşluklu, karaciğer, dalak, kemik iliği, lenf düğümü gibi fagositik yetenekli olan yapıları görürsünüz. Sıkı sağlam deyince de sinir, kas, bağ dokusu gibi böyle dokuları, geçirgenliğin az olduğu dokuları hatırlarsınız. Geri kalanlar pencereli kapillerler. Yalnız burada ikiye ayrılır, detaya girmiyorum. Pencereli diyaframlı, pencereli diyaframsız. Zaten pencereli diyaframsızın çok güzel bir örneği böbrekte glomerüldür. Yıldız. Tek başına soru gelecek. Pencere diyaframsız. Peki pencereli diyaframlı li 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 diyorsa, bak burada ne dedim? Sıkı, sağlam, somatik, devamlı kapiller iken pencereli li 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 li, pencereli diyaframlı dediğimde böbrek, böbreğin peritübüler kapillerleri, bağırsak ve bezler, endokrin bezler. Endokrin bezi bilirsen hipofiz ve sürrenal bezi elersin seçeneklerde. Bağırsak, böbrek, bez dersin. Sürrenal bez ve dikkat hipofizin endokrin bez olduğunu bilip bağırsak, böbrek, böbreğin peritübüler kapillerlerin pencereli olduğunu bilen bir arkadaşım için cevap akciğer olarak zaten ortaya çıkmış olacak. Güzel. Yani akciğerde pencereli kapiller bulunmaz. Gerek de yok zaten. Peki. İstirahat halindeki aç bir insanda kalp kasının kullandığı temel enerji kaynağı nedir? Kalp kasımız temel enerji kaynağı olarak yağ asitlerini kullanır. Yıldız. Yani anaerobik glikoliz olmaz. Sağlıklı bir insanda anaerobik glikoliz olmadığı için laktik asit üretilmez. Kalbimiz yorulmaz. Dikkat!
Dışarıdan inşallah kalbinizi yoran insanlar çıkmaz ama kalbimiz iyi ki anaerobik glikoliz yok. Saf yağ asitlerini kullanıyor. Önemli bir özelliği. Peki şimdi kalp kası demişken hangisi kalp kasında discus intercalaris'in sadece longitudinal kısmında bulunur diye bir soru çıktı. Benzerini de DUS'ta sordular. DUS'ta dediler ki discus intercalaris'in transvers bağlantısında hangisi bulunur? O zaman önemli değil mi? Hatta yakın bir yılda beraber arda arda sordular. Longitudinal kısım nedir? Discus intercalaris nedir? Transvers kısım nedir? Beraber konuşalım. Şöyle size bir bakın, discus intercalaris. Kalp kasına özel bir yapıdır. Tek başına soru. Kalp kasında çıktıktan sonra uyarı diğer hücrelere geçerken düşük dirençli, bol gap junction ya da nexus'un bulunduğu bir discus intercalaris'ten oluklu bağlantılardan elektrik iyon akışı sağlanır. Peki buralarda en çok nexus gap junction bulunur. Hatta şöyle transvers olarak elektrik akımı, pardon, longitudinal olarak elektrik akımını sağlayan bağlantılarda da gap junction, nexus diğer adıyla görürsünüz. O zaman zaten soru neyi sordu? Longitudinal kısım dediğinde ne arayacaksın? Gap junction ya da diğer adıyla nexus ya da fakültelerde hocaları bunu oluklu bağlantı diye anlatıyorlar. Bir, o zaman longitudinal bağlantıda gap junction. Peki transvers bağlantıda ne var? Güzel arkadaşlarım, kalbim iç basıncını öyle bir artırıyor ki kanı pompalamak için, değil mi? Yırtılmaması lazım. O zaman şöyle transvers bir bağlantı olarak benim en kuvvetli hücreseler arası bağlantıyı yapıştırmam lazım. Kim o? Dezmozom. Dezmozom transvers bağlantıda bulunur yıldız. Bir adı daha var, onu da sorabilirler, koyarlar seçeneklere. Macula adherens ya da eşittir dezmozom transvers bağlantıda bulunur. Artı transverste bir şey daha var. Baktın ki transversi sordu. Dezmozomu göremedin. Macula adherens de yazmamış. Ne yapacağım? Fascia adherens. Fascia adherens dediğim yine yapıştırıcı bir bağlantıyı transvers bir bağlantı olarak görebilirsiniz. Yıldız, yıldız. İşte DUS'ta fascia adherens'i transvers bağlantı sordular. TUS'ta da bu soru longitudinal bağlantı, gap junction, nexus diye sordular. Peki.